Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, yardımı, şifası siz değerli kardeşlerim, Ümmet-i Muhammed'e ve bizlerin üzerine olsun. Sebe suresinin 10. ayetine gelmiş bulunmaktayız. Allahu Teala bizleri ve sizleri muvaffak eylesin. Allahu Teala ve lekad ateyna Davuda minna fadlan ayeti thumma zakara Allahu Teala zikreyledi. Kıssata Davud'a aleyhisselam, Davud aleyhisselamın kıssasını anlattı. Ama hassahullahu, Allah kendisine has kıldı, özel kıldı. Bihi minel fadli, kendisinin katında has kıldığı minel fadlil azim, büyük lütfünü verdiğini ona has kıldı, ona özel kıldı. Davud aleyhisselamın kıssasını şimdi inşallah Sebe suresinin 10. ayetinde anlatıverecek. Allah bizi muvaffak eylesin. Evet, ve lekad ateyna, şüphesiz verdik, bahşettik, lütfettik. Davud'a, Davud aleyhisselama minna kendi katımızda fadlan, üstünlük olarak, lütuf olarak kendisine katımızda bazı şeyler verdik. Ve lekad burada ellamu, buradaki lam ve lekadden lam mevti'etu, mevti'e manasındadır. Mevti'e ne demek? Görünmeyen yemin manasındadır. Zaten diyecek ki kasemi mahzuf, hazfedilmiş, gizlenmiş olan kasem için kullanılır. Mevti'e lamı. Takdiruhu, onun açılımı şöyledir. Yani bu lamın getirilişiyle ve bu lamın manası şöyledir. Gizlendi dedi ya, yani görünmeyen. Ve izzetillahi, Allah'ın izzetine yemin olsun ki, ve celalihi, Allah'ın yüceliğine yemin olsun ki, laqad a'tayna, verdik, Davud'a minna, kendi katımıza Davud Aleyhisselam'a verdik. Fadlan azimen, büyük lütuf, vasi'an, evet geniş büyük lütuftan verdik. La yuqdar, takdir edilmesi imkan bulunmayan, yani sayılması imkan bulunmayan, güç yetilmez imkan bulunmayan geniş büyük lütuftan kendi katımıza Davud Aleyhisselam'a verdik. Kâlel mufassirun, müfessirler, tefsirciler şöyle buyuruyorlar. El fadlu, bu faziletten kasıt, minne fadlan dedi ya, faziletten, lütuftan kasıt huve nübüvvetu, yani peygamberliktir. Ve zeburu, kendisine verdiği o ilahi kitap olan Zebur kitabıdır. Daha ne lütuf etmiş? Birincisi peygamberlik, yani en büyük lütuf peygamberliktir. Daha sonra kendisine bir kitap vermesi, Zebur adı altında kitabın, ilahi kitabın lütfedilmesi. Daha sonra ve teshirul cibal, evet cibalın yani dağların kendisinin emrine verilmesi. Aynı zamanda bütün kuş çeşitlerinin kendisinin emrine verilmesi. Daha ne var? Ve ila netul hadidi, ila netul hadid de Allah-u Teala kendisine vermiş. Evet, hadid demir demek. Demirin yumuşatılması, evet demirin hamur gibi yumuşatılması mucizesini de ne yapmıştır? Hazreti Allah Davud Aleyhisselam'a ne yapmıştır? Lütfeylemiştir. Fadıldan kasıt, yani müfessirlerin buyurduğu şekilde fazıldan kasıt bu şeyleri Allah-u Teala kendisine vermiş. Ve talimuhu, yine talimi, yani öğretilmesi, talim etmesi, Nedir? Ona eğitim vermesi. Sun'ad duru, yani zırh yapma eğitimini de, zırh yapma sanatını da kendisine öğretmiş. Kendisine talim edilmiş. Bu da nedir? Bu da tabii ki Allah'ın kendisine verdiği lütuflardan bir tanesidir. İlâ gayri zalik ve bunun dışında Allah-u Teala ne yapmıştır? Hazreti Davud Aleyhisselam'a ne yapmıştır? Dedik ki şimdi Hazreti Allah Davud Aleyhisselam'a lütuflar verdi. Bunlardan bir tanesi ya cibalü, ey dağ, ey dağlar diye geçiyor burada. Ey dağlar ne yapın? Evvebi. Evet, ne yapın? Tesbih edin. Dağlara söylediği için burada müennes emir var. Tesbih edin. Ma'ahu, Davud Aleyhisselam'la tesbih edin. Ve tayra, ey cibal, yani cibal da, cibal nasıl, yani dağlar nasıl tesbih ediyorsa ve tayra yine kuşlar da yine ne yapsın? Tesbih etsin. Ve kulna, biz dedik ki Hazreti Allah buyurdu ki ya cibalü, ey dağlar, sabbihi. Evet, burada sabbihidir. Yanlış olmuş. Sabbihi ma'ahu, onunla beraber tesbih edin. Ve racca'i, tekrar edin. Yani dönüş yapın. Et tesbiha, tesbihi İzâ sabbaha, tesbih ettiğinde Davud Aleyhisselam. Ve kezalike ente, aynı şekilde siz de ya tuyur ya da enti ya tuyur, ey kuşlar, siz de aynı şekilde Davud Aleyhisselam tesbih ettiğinde siz de tesbihi tekrar edin. Yani onunla beraber dönüş yapın. Kendisine böyle nimetler vermiş. Kâle İbn Abbas, İbn Abbas dedi ki kânetit tuyuru, işte kuşlar şöyleydi. Şöyle yaparlardı. Tusabbihu, tesbih ediyorlardı. Ma'ahu, Davud Aleyhisselam'la beraber. İzâ sabbaha, Davud Aleyhisselam tesbih çektiği zaman, Allah'ı zikir ettiği zaman onlar da aynı şekilde tesbih ediyorlardı. Ve kâne izâ qara'a, ve kâne şöyleydi. İzâ qara'a, okuduğu zaman elem tebqa dabbe, hiçbir canlı kalmaz idi. Ne için kalmaz? İlla ancak istema'atil li kıraatihi, onun kıraatini, yani Zebur'u okuduğunda, aslında tesbihten kasıt Zebur'dur. Zebur'u okuduğunda, Allah'ı tesbih ettiğinde, onun kıraatinde, kıraati esnasında işittiğinde, yani kimse kalmazdı bu kıraati işittiğinde. Ve bakat lil bekaihi, hepsi ağlardı onun ağlamasıyla. Çünkü Davud Aleyhisselam okuyordu ve okudukça da ağlıyordu. Onlar da aynı şekilde yine Davud Aleyhisselam'la ne yapıyorlardı? Ağlıyorlardı. Ve Allah-u Teala bu lütuflardan diğerini de ne yapmıştır? Kendisine vermiş. Dağların emirine vermiş. Kuşları da kendisine emrine vermiş. Daha ne vermiş? Ve elennâ lehul hadid. Elenna ettik. Ve elenna yumuşattık. Bir hamur şeklinde verdik. Lehu kendisine el hadide, yani demiri kendisine ne yaptık? Emrine verdik ve aynı şekilde yumuşatarak. Cealnel hadide liyenen beyne yedeyhi hatta kâne kel acin. Evet, cealnel hadide, biz o nedir ismi? Demiri verdik kendisine. Liyenen yumuşak olarak verdik. Beyne yedeyhi önüne koyduk. Hatta şöyle ki kâne kel acin, aynı hamur gibi. Yani biliyorsunuz demir belli bir sıcaklıkta erimeden, yanmadan, sıcaklık olmadan erime imkanı yoktur. Ama Allah-u Teala lütuf olarak ne yapmıştı? Davud Aleyhisselam'a yumuşatılmış şekilde elini vurduğunda hamur gibi eline geliyordu.
Kâle Katade demiş ki sakharallahu, Allah onun emrine verdi. Lehul hadidu, neyi verdi? Tabii ki ona verdi. Fekâne lâ yahtacu, muhtaç olmuyor idi. En yudhilehu'n nâr, onu ateşe sokmaya gerek duymuyordu. Daha neye gerek duymuyordu? Ve lâ yadribehu, ona vurması, çekiçle vurması neyle? Bimitraqati, çekiçle vurmasını Allah-u Teala gerek olmadan Allah-u Teala onlara nedir? Ona musahhar kılmıştı. Ve kâne beyne yedeyhi, önünde, yani o demir dediğimiz yığın önünde o elleyince keşşem'i, mum gibi oluyordu. Vel acini, tabii ki acin gibi, yani hamur gibi önünde durur. Bizleri onlardan ayırmasın inşallah. Evet, 10. ayete baktığımızda kardeşlerim Allah-u Teala Hazreti Davud Aleyhisselam'a bazı mucizeler verdiğini söylüyor. Ve tabii ki bunlar önemli mucizeler. Allah-u Teala'nın büyüklüğünü, Allah'ın vahdaniyetini, Allah'ın büyüklüğünü ispat eden delillerdir. Bunu da inşallah unutmayalım. 11. ayette eni'mel sabigat yapsın diye şimdi yap dedik. Neyi? Sabigatı yap desin diye. Şimdi bu demirin hemen onun önünde erilmesi ve bir mum gibi veya nedir hamur gibi olmasının sebebi ise yap dedik. Eni'mel yap dedik. Sabigat geniş zırh yapmaya başla dedik. İ'mel minhu, ondan yap, yani o demirden. Ed-duru'a sabiga, geniş zırh, geniş kalkanları yapın. Elleti takiyel insane şerrel harbi, koruyan, insanı koruyan neyle? Şerrel harbi, savaşın şerrinde, savaşın belasından koruyan o zırhları, geniş zırhları bununla yap. Yani minhu nedir? Bu haditler önünde mum gibi eriyen, önünde hamur gibi duran o demirden istediğiniz şekilde şekil vererek ne yapın? Sabigatları yapınız. Yani geniş zırhları yapın. Kâle müfessirun, tefsirciler şöyle buyuruyor. Allah kendilerinden razı olsun. Kâne ya'hudul hadide biyedihi. Kâne şöyle oluyor idi. Ya'hudu alırdı. Hadide, demiri alırdı biyedihi eline. Fe yusiru, o demir hemen dönüşüyordu. Kânehu sanki acinun, hamur gibi oluyordu. Ve bu demirle ya'melu yapardı. Bihi, o demirle, o önünde mum gibi erimiş olan demirle bihi ma yaşavu, istediği şeyi yapardı. Ve yasna'u, sanat olarak başlardı. Dar'a, zırh sanatını geliştirdi. Fi ve'di yevmin, bazı günlerde 1000 dirheme eşit olacak şekilde ne yapıyordu? Kalkan ve zırh yapıyordu. Feyakulu, ondan tabii ki yiyordu. Çoluk çocuğuna yediriyordu. Ve yetesaddaku, bazılarında ne yapıyordu? Tasadduk ediyordu. Yani sadaka olarak veriyordu. Evet, buradaki dedik ya Hazreti Allah ve sabigatu, sabigat, yukarıdaki ayette sabigatın ne olduğunu, sıfatul lil mevsuf, mevsuf sıfatı mahzuf, gizlidir. Mevsufun sıfatı nitelenmenin sıfatıdır ve içinde gizlidir. Takdiruhunun açılımı aslında şu demek.
Duru'atun sabigatun geniş zırhlar manasındadır. Ve fil duru'il kevamil. Evet. Nedir duru'il kevamil? Tam bir kalkan, yani bütün vücudu kaplayacak şekilde elleti tugatti kapliseha onun elbisesini hatta ta ki tufaddala anhu ondan fazlalaşmış feyucerriha alel ardı yerin üzerinde de ne yapıyordu? Sürükleniyordu. Yani buradaki duru'atun sabigattan kasıt Allah-u Teala'nın yukarıdaki ayette sabigat kelimesinin anlamı işte bir zırhı giyerdi. Tufaddala ona anhu ona ne yapıyordu? Fazlalık oluyordu. Buraya dikkat edelim. Fazla oluyordu ona. Yani o zırhı giydiğinde baştan aşağı doğru hem kendisini koruyordu hem de aynı şekilde yerde sürükleniyordu ki vücudun tamamını aşıyordu demek istiyor. Ve duru'il kevamil'dan kasıt odur. Bir ölçülü yap. Fisserdi dokunmasını da ölçülü yap. Yani yaptığın o zırhların dokumasını da ölçülü bir şekilde yap. Vakaddir ölçülü yap. Fin nestil duru'i yani zırhın örmesinde, nes örmek demektir. Yani o demirleri birbirine örerken düzenli ve ölçülü yap. Düşünebiliyorsunuz. Hiç ateşe koymadan demiri ne yapıyor? Hamur gibi kendisi ne yapıyor? Onu ölçüp biçebiliyor. Bihaysu şöyle ki tetenasebu münasip bir şekilde olsun. Halakataha halakası yani halkaları münasip olacak şekilde ne olsun? Zırhları ör. Kale Savi, İmam Savi rahimallah dedi ki ceal dedi yap kulle halkatin her halkayı yap müsaviyeten eşit olacak li uhtiha yani halkalar yani burada kardeş li uhtiha kardeşler için diyor ama halkaların birbirine bağlantılı olması konusunda eşit bir şekilde dayıkaten ama bunu tabii ki dayıka şeklinde yap. Yani arası boşluk kalmasın, dar şeklinde. La yenfatu minha onu aşmasın, onu delmesin, yani geçirmesin minha o zırhı es-sehmu ok li giladiha kalınlığından dolayı yani kalın olsun ki sehm yani ok onu geç. Ve la tutkil öyle bir şey yap ki hem zırhın halkaları birbirine eşit şekilde olacak ve dar olacak. Buna ok geçirmeyecek. Aynı zamanda hafif olacak, ağır olmayacak. Hamile onu taşıma konusunda da ne olmayacak? Ağır olmayacak. Vec'al kulle hepsini yap. Binisbeti vahide bir şeklinde yapmaya çalış. Bir denge şeklinde her bir şeyi bir denge şeklinde yapıver dedi Hazreti Allah. Hazreti Davud Aleyhisselam bu emri verdi. Ve'amelu. Bakınız hemen ondan sonra tabi Allah-u Teala bu kadar nimeti verdikten sonra şimdi düşünün kardeşlerim, biz bunları bu zamanın gözüyle, bu zamanın aklıyla düşündüğümüzde hiçbir şekilde bir imkan olmadığını görebiliyoruz. Çünkü belli bir seviyede demir olması gerekir. O da hemen olmuyor. Ama Allah-u Teala işte peygamberine mucize olarak ve tabii ki aynı zamanda bize de ibret olsun diye Allah'ın büyüklüğü konusunda tekrar tefekkür etmemiz için bu ayetleri kısa şeklinde bize ne yapmıştır? Allah'ın peygamberi söylemiş. Ve amelu, amel yapın.
Salihan ele Davud amelen salihan. Ey Davud ehli, yani ailesi, bu kadar nimetten sonra Allah'ın size verdiği bu nimetten sonra ve amelu yapınız. Ya ele Davud, Davud ailesi amelen salihan, salih amel yapın. Evet, ya da tetekellu ama tetekillu daha iyi. Sakın güvenmeyin ala azzi ebikum, babanızın gücüne güvenmeyin. Ve cahin, onun şan şerefine güvenip de salih amelden uzak durmayın. Salih amellerinize devam edin. Allahu Teala yani burada da babanız veya akrabanız veya bir yeriniz size fayda vermez. Onun gücü ve onun şan şerefi kendisine ait. İnni bima ta'meluna basir. Şüphesiz ben, Allahu Teala burada şüphesiz ben yaptığınız şeyleri inni muttali'u, ben muttaliyim, haberdarım ala a'malikum, amellerinizin üzerindeki şeyleri görmekteyim. Murakibu, yakınım, rakabe ediyorum. Yani gözetiyorum, gözeticiyim. Leha, o amelleriniz üzerinde de gözeticiyim. Feucazikum, ona göre biha, o amelinize göre ne yapacağım? Mükafat vereceğim. Ya ceza vereceğim ya da mükafat vereceğim. Kâle İmam-ı Fahrettin Razi rahimallah buyurur. Allah kendisine razı olsun. Elanallahu, Allah yumuşak yaptı. Li Davud'e, Davud aleyhisselam için yumuşak yaptı. El hadide, demiri hatta kâne fi yedihi, ta ki bazen olurdu fi yedihi, onun elinde, yani daha demire dokunmadan keşşem'i, mum gibi olurdu. Bu da ve huve fi kudretillahi yesir. Bu da Allah'ın kudretinde yesir, kolay oluyor manasında. Fe innehu yelinu bin nari hatta yusbiha gel midadillezî yuktebu bih. Evet, fe innehu ne yapardı? Fe innehu yelinu yumuşar hatta yusbihu da dönüşürdü. Kel midadi tabii ki mürekkebe dönüşürdü. Ellezî o mürekkep ki yuktebu bihi onunla yazılıyor. Hangi akıllı kişi yestabidu bunu zalike bunu uzak görür? Bu uzak bir şeydir. Ala kudretillahi. Allah'ın kudretine bu uzaktır diyebilir. Hangi akıl sahibi bunu diyebilir diyor. Ve huvel evvelu, o yani Hazreti Davud'u kastediyor. Evvelu men sana'al duru'al hilakan. Halkalı zırh yapma konusunda ilk yapan kişidir. Ve kânet kable zalik, bundan önce var idi. Sefaihu zikalen kema kâle Teala. Evet, bundan önce de ne vardı? Ağır levhalar halinde ne vardı? Zırhlar vardı. Ama ilk halkalı zırhı yapan nedir? İlk olarak Hazreti Davud yapmıştır. Kema kâle Teala, Allah Teala buyurdu ki ve allemnahu, ona ne yaptık? Öğrettik, talim ettik. Sanatı, sanatı neyin? Lebusu zırh lekum, size zırh sanatını öğretmesi için ona yani Davud Aleyhisselam'a lituhsinekum, sizi korumak için min be'sikum, savaştan korumak için Allah-u Teala buyurur ki zırh eğitimini, sanatını ona ne yaptık? Talim ettik, öğrettik diyor. Enbiya suresi 80. ayet. Böyle olunca kardeşler tabii ki 12'ye geçmeden önce 11 ile 10 ile 11 arasındaki ayete baktığımızda Hazreti Allah Davud Aleyhisselam'a nice nimetlerin lütuftan bahsetmiş. 11.'ine baktığımızda zırh, yani en başta aslında demirin yumuşak haline getirilip onun emrine verilmesi, bu tabi başlı başına bir büyük mucizedir. Ve bu da yani onların zamanında teknolojinin, yani Allah-u Teala bazı şeyleri ne kadar ileride yarattığını da işareti oluyor. Mesela hangi insan işte Kuşlarla konuşmuş. Kuşlar onların emrine gelmiş. Dağlar onların emrine gelmiş. Böyle bir şey bizim zamanımızda düşünebiliyorsun. Ne yapıyor? Olağanüstü olay olarak tanımlanıyor. Evet, işte Allah-u Teala o zaman Hazreti Davud'a o büyük nimetlerden vermiştir. Ve hiçbir akıl sahibi Allah'ın kudreti buna yetişemez diyemez. Bu da tabii ki bizim için dersler var. Biz de şunu düşüneceğiz. Müminler feraset sahibidir. Evet, elhamdülillah. La nufarriku beyne ahadin min rusuli, hiçbir peygamberin arasında fark koymadan iman eden bir milletiz. Fazilet konusunda belki peygamberlerin arasında ufak tefek faziletler vardır ama imani meselelerde, yani bir peygamber veya diğer peygamberlere iman etme konusunda hiçbir şekilde üstünlük gözetilmemeli. Çünkü hepsi de tevhid inancını yaymaya çalışmıştır. Sebe suresinin 10 ve 11. ayetin bize getirdiği derslere bakabiliriz. Allah-u Teala ne yapmıştır? Hazreti Davud'a bu nimetleri vermiştir. Birinci çıkartacağımız derslerden bir tanesi Allah'ın dilediğine üstün nimetler vermesi. Yani Allah-u Teala fazıl keremiyle istediğine lütufta bulunabilir. Allah kullarına hikmet gereği farklı nimetler verir. Bu kıskanmaya sebep olmamalı, ibret almaya vesile olmalı. Çünkü neden? Allah-u Teala bir kişiye, bir insana veya bir topluluğa bir nimet verdiği zaman onu o nimetle imtihan ettiğini düşünmesi gerekir. Diğer bir hikmetlerden bir tanesi, yani bu 10 ile 11. ayetlerden çıkartacağımız derslerden bir tanesi Allah-u Teala'nın, yani peygamberlerin dışında yaratılmış olanların peygamberlerle beraber tesbih etmesi. Yani peygamberler tesbih yaparlar, diğer mahluklar da ne yapıyor? Onlar tesbih ediyor. Yani demek ki kainat Allah'ın zikriyle doludur. Bu mümin de bu tesbih korusuna katılması gerekir. Sessiz duran varlıklar, yani mesela örnek olarak dağdan bahsetmiş. Sessiz duran varlıklar bile Allah'ı tesbih ediyorsa insanlar nasıl gafil olabilir dersini bu ayette çıkartmalı. Çıkartacağımız derslerden bir tanesi de Allah-u Teala insana doğrudan fayda sağlayacak ne yapıyor? Beceriler verir. Yani Allah-u Teala mesela Hazreti Davud Aleyhisselam'a demiri onun için yumuşattık ifadesi, bu Allah-u Teala'nın kudretinin üzerinde durulması gereken bir meseledir. Yani Allah-u Teala bilim veya sanat ya da zanaat insanlara verilmiştir. Yani bu bahşedilen yeteneklerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Her meslek Allah'a olan kulluk için sarf edilirse bir mana kazanır. Yoksa hiçbir manası kalmaz. Bundan dolayı verilen mesleklerde dikkat etmelidir. Ondan sonra yani işte burada yine bizim günümüzde çıkartacağımız derslerden bir tanesi de, yani bu ayetlerden çalışmak ya da bir şey üretmek, bir şeyler yapmak sanatıysa ibadettir. Tabii ki bunun da İslam'ın tembelliğe değil çalışkanlığı teşvik etmesi, işte titizlik ve ölçüye, kaliteye önem vermesi. Yani burada Allah-u Teala da Hazreti Davud aynı şeyi söylüyor. Peygamberler bile çalışarak üretimde ne yapmıştır? Ümmetlerine örnek olmuştur. Hazreti Peygamber de aynı bu şekilde olmuştur. Yani Allah-u Teala zırhları geniş yap veya halkalarını ölçülü yap derken aslında da bize ders veriyor. Eğer bir iş yapıyorsanız o işte ne yapın? Asla çalıntı yapmayın, hırsızlık yapmayın, düzenli yapın ve insanlara faydalı olacak şekilde yapın. Çıkartacağımız başka dersler de var tabii ki. Amel yaparken ihsan bilinci olması gerekir. Dikkat ederseniz Hazreti Allah bu kadar nimetten sonra Hazreti Davud Aleyhisselam'a ve amelu salihan demiş. Yani salih amel işleyin. Buradaki ihsan bilinci gelişmesi gerekir.
İhsan ne demekti? Allahu Teala görür şeklinde, görür gibi şeklinde ne yapması? İbadet etmesi gerekir. Neden? Çünkü Allah'ın her şeye, her işe gücü yettiği bilincine varması gerekir ve yapacağı işin tamamen Allah rızası için yapılması gerekir. İnsanı gözetecek, insanın ruhuna kadar gözetecek Allah'ın varlığına inanması gerekir ve bu bilinçle, bu derinlikle sorumluluklarını yerine getirir, görevini yerine getirir. Böylece bu Sebe suresinin 10 ve 11. ayetten dersler çıkartabiliriz. Hazreti Peygamberlerin, yani kıssalardan alacağımız çok çok güzel örnekler vardır. Mesela dersler çıkartmamız bakımından Hazreti Davud'un Allah'a çok zikretmesi ve aynı zamanda el emeğiyle geçinen bir peygamber olduğu, yani bu da aslında müminler için de bir nedir? Aynı zamanda yani Allahu Teala hem ruhun dinginliğini, olgunluğunu, dünyevi üretim bir araya yönelmesidir. Hani ne ahiretini bırak ne dünyanı bırak. Yani dünyaya çalışırken, sanatını yaparken bu sanat sadece evet elin çalışabilir ama aynı zamanda da ruhun da insanın ruhu da ne olmalı? Zikirle bezenmesi gerekir. Evet, aynı zamanda din, yani buradaki bize verilen mesajlardan bir tanesi dünyadan kopuş değil. Yani dünyadan tamamen ümidini kesmiş, dünyanın işlerinden tamamen elini çekmiş değil. Dünyaya bağlı olmaksızın, onun sevgisini kalbe koymaksızın Allah rızasına göre dünyayı, yani dünya işlerini ahirete köprü yaparak devam ederse böylece kardeşlerim Sebe suresinin 10 ve 11. ayetinin ne yapmıştır? Kardeşlerim dersini almış olacağız. Allah nasip ederse 12. ayette de Hazreti Süleyman'dan bahsedecek. Biz de inşallah başka derste onu okumaya çalışacağız. Allah-u Teala sizleri ve bizleri tüm Kur'an'ın her bir ayetinin gölgesinden ayırmasın. Lillahil Fatiha.